Tabii ben il başkanıyım. İl başkanı ile beraber e, mesleğim il başkanlığı değil.
İYİ Parti İl Başkanı Ekrem Demir, inşaat sektöründeki yüksek maliyet artışlarının vatandaşları ev alamayacak hale getirdiğini, bu artışların kira bedellerine de yansıdığını söyledi. Ekrem Demir kendisinin de uzun yıllar müteahhitlik yaptığını söyleyerek maliyet artışının konut fiyatlarına yansıdığını, son yıllardaki artışın da inanılmaz boyuta ulaştığını ifade etti.
E, aynı zamanda ben bir müteşebbisim. E, inşaat sektöründe e, müteahhitlik yapıyorum. E, ama son üç senedir tabiri caizse bizim ifademizde hiçbir yere bir çivi çakmadım. Niye? E, inşaat maliyetleri o kadar yükseldi ki e, bunlara ayak uydurmamız mümkün değil. Biz ağırlıklı olarak e, kamudan almış olduğumuz ihaleleri e, gerçekleştiren bir firmayız. Yani devletten almış olduğumuz işleri, e, ihaleyle almış olduğumuz işleri yaparız. E, son on senede devlete yapmış olduğum işlerden çalışarak kaybettiğim parayı ömrü billah bir daha bir arada göremem. Ee, anahtar teslimi götürü bedel dedikleri ihale sistemi maalesef Türkiye şartlarına, Türkiye ekonomisine uygun bir ihale sistemi değil. Yani siz işi alırken bir rakam söylüyorsunuz, projeye bir rakam söylüyorsunuz. İşin sonuna kadar o rakama, o fiyata işi yapmak mecburiyetinde kalıyorsunuz. Türkiye'de bunu öngörmek mümkün değil. Yani siz fiyat verirken demirin tonunu altı bin liradan, yedi bin liradan düşünerek fiyat veriyorsunuz. Sene sonunda demirin tonu on bin, on iki bin, on üç bin lira oluyor. Beton, çimento, hakeza diğer malzemeler de buna eşdeğer. Dolayısıyla e, projeyi gerçekleştirmek mecburiyetine kaldığınız için cebinizden harcamak mecburiyetine kalıyorsunuz.
Ekrem Demir, Edirne'de ağırlıklı olarak arsa karşılığı konut üretildiğini ve arsa fiyatlarının da çok arttığını dikkat çekti.
Maliyetler yüksek olunca e, şeylerde, e, kira bedelleri de, konut de, e, bedelleri de yüksek oluyor. Şimdi, e, Edirne tabii aynı zamanda bir üniversite şehri. E, bizim bulunmuş olduğumuz konum itibariyle il dışından e, öğrenciler Edirne'mize geliyor. E, bunlar bu pandemi dolayısıyla da e, yurtta da kalmayı çok fazla tercih etmiyorlar. E, özel konutlarda, evlerde kalmak istiyorlar. Fakat şeyler çok yüksek. Kira çok yüksek. E, aileler çocuklarını okutmakta çok ciddi sıkıntı yaşıyor. E, zaman zaman e, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz ama e, bu da tabii belirli bir noktaya kadar.
Maalesef e, ailelerde çok ciddi sıkıntı içerisinde. Çocuklar ya part-time iş arıyorlar, e, masraflarını karşılayabilmek için e, veya e, aileler çocuklarını okutamıyorlar. İnşaat maliyetleri yüksek olduğu için rakamlar da e, yükseliyor. E, vatandaşımızın geliri yok, buna karşılık alım gücü yok. E, hep beraber böyle bir süreci yaşıyoruz. Allah sonumuzu hayreder inşallah.